Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir sütlaç yapacağız. Sütlaç için 2 litre sütüm var, 1 çay bardağı pirincim var. Pirincim baldo olduğu için 1 çay bardağı yeterli. Çünkü çok fazla şişiyor. Şekerimi de tadına bakarak orantılayacağım ve size ne kadar şeker kullandığımı sonunda söyleyeceğim. Arkadaşlar öncelikle sütümü kaynamaya bırakacağım ocağa. Kesinlikle ben nişasta kullanmıyorum. Pirinçler ağır ağır kaynarken zaten kendi nişastasını salacak ve sütlaçım bu şekilde kıvam alacak. Şimdi sütümü kaynatıyorum. Arkadaşlar sütüm kaynadı. Şimdi içerisine yıkamış olduğum pirinçlerimi ilave edeceğim. Sürekli karıştırmanıza gerek yok. Pirinçleriniz kırılmasın ama mutlaka arada karıştırın. Evet, pirinçlerimizi ilave ettik. Bu şekilde yarım saat 40 dakika kadar kaynatacağım. Kaynatma süremi de sonunda sizlerle paylaşacağım. Çok fazla yüksek ateşte pişirmenize gerek yok. Kısık ateşte pişirebilirsiniz. Şekeri arkadaşlar kıvam aldıktan sonra ilave edeceğim. Şu aşamada etmiyorum. En sonunda bir paket vanilya içerisine dökeceğim. Sütlaçımı arada karıştırıyorum. Yaklaşık 10-15 dakika kadar oldu kaynayalı. İyice kaynayıp kalınlaşana kadar kaynatacağım. Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi sütlaçım yoğunlaşmaya başladı. İçerisine bir su bardağından bir parmak eksik kadar toz şeker ilave edeceğim. Tamamını ilave etmeden önce birazını döküyorum, karıştırıyorum. Sonra da diğer yarısını ilave ediyorum. Bu şekilde 5-6 dakika daha kaynatacağım. Ve içerisine vanilyamı ekleyerek kapatacağım arkadaşlar. Şekerimi ilave ettikten sonra 5 dakika daha kaynattım. Ve şimdi içerisine vanilyamı ekleyerek altını kapatacağım.
Arkadaşlar sizler de çok yüksek ateşte kaynatmayın. Aksi takdirde dibi tutuyor. Ama kaynamadan düştüyse eğer, kaynamıyorsa mutlaka biraz ateşini yükseltin. Kendiniz kontrol edersiniz zaten. Şu şekilde sütlacımız hazır. Çok güzel bir kıvamı oldu. Şimdi onu kaselere dağıtacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde kaselerime boşaltıyorum sütlaçımı. Kıvamı şu an size biraz duru gelebilir. Ancak soğuduktan sonra tam kıvamında olacak. Evet arkadaşlar, sütlaçlarım şu şekilde hazır. Şu an hala çok sıcaklar. Dediğim gibi ben 2 litre süt için 1 çay bardağı kullandım. Çünkü benim pirincim fazla şişiyor. Siz kendi pirincinize göre miktarı 1,5 çay bardağına kadar çıkarabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.